Efendim Çat Kapı ekibi olarak 81 ilimizi gezmeye, görmeye, sizlere tanıtmaya, güzel bilgiler aktarmaya devam ediyoruz. Bugün hızlı ve sağlıklı zayıflama merkezine konuk olduk. Çat Kapı kapılarını çaldık. İşletme sahibimizi ve diğer ortağımızı tanıyacağız. Burada neler yapılıyor, güzel bilgiler alacağız. Ve danışanlarımızı nasıl güzel bir yola sokuyoruz, nasıl zayıflatıyoruz, nasıl sağlıklı yollardan geçiyoruz hepsini kendisinden öğreneceğiz. Öncelikle kendisini tanıyalım, sonra detaylara geçelim.
Hoş geldiniz öncelikle Adana'ya.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ben Metehan Özbaşaran. Aslında uzun yıllar kurumsal hayatta bir 20 yıl kadar yöneticilikler yaptıktan sonra böyle bir merkez açmaya karar verdik. İşte biliyorsunuz Adana bir gastronomi şehri ve bu konuda çok ciddi bunun faydalarını görürken diğer yandan da kilo problemleri ve hareketsizlikten dolayı çok ciddi yağlanma ve fazla kilolara ulaşıyoruz ve obezite oranımız çok yüksek olan bir şehir. Yıllardan beri biz aslında aile olarak kilomuza ve fit olmaya çok dikkat ettik. Tabii zaman zaman bunu başaramadığımız ve sporsuz kalıp veya kötü beslenmenin sonucunda da hareketsizlikten dolayı bu hedefimize ulaşamadığımız dönemler oldu ve çok ciddi bu konuda zorlandık. Diyetisyenlere gittik, bir sürü cihazlar kullandık vesaire. Son yıllarda da aslında bu konu üstünde biraz araştırmalarda bulunduk. Bunların sonucunda da işte bir 5 tane cihazda karar verdik ve bu cihazların hepsinin bir arada olduğu bir merkez olmadığını fark ettik. O nedenle Adana'daki bu boşluğu doldurmak için hızlı ve zayıflama merkezi açmaya karar verdik. Bu hızlı ve sağlıklı zayıflama merkezimizde söylediğim gibi 5 tane cihazımız var. Bu cihazlarımız aslında spor bazlı cihazlar. Cihazlarımızda 30 dakika içerisinde 1200 ile 1500 kalori arasında kalori veriyorsunuz ve bu kalori bölgesel yağlanmanıza ve bölgesel kilo vermenizde de çok ciddi fayda sağlıyor. Vakuterm cihazımız bir koşu bandı olan bir kabinin içinde infraredlerin ve kızılötesi ışınlarla yağlarınıza temas eden bir cihaz. Burada kendi temponuza göre yürüyüş yaparken vakumun da devreye girmesiyle aslında yürüyüş alanınızı zorlaştırarak bu bölgede sizin çok daha fazla ter atmanızı ve yorulmanızı ve ciddi kalori sarf etmenizi sağlıyoruz. Şöyle düşünün, aslında kumda, bir çölde, çünkü içerisi infraredlerin de etkisiyle yaklaşık 70 derecelere çıkıyor ve bu derecelerde bir kıyafet giydiriyoruz ki içerideki havanın içeri dışarı çıkmaması için. Bu derecelerde kendi temponuzda dediğim gibi yürüyüş, hatta kondisyonunuz varsa biraz tempolu yürüyerek bir koşu da yapabiliyorsunuz. Bunun etkisiyle de vakum da devreye giriyor ve sanki çölde ayağınıza kum torbası bağlı gibi düşünün ve çok ciddi kalori sarf ediyorsunuz. Diğer cihazımız VakuBike, yatar pozisyonda yine vakum ve infraredin olduğu bir cihazımız.
Ben size vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Neslihan Hanım'a döneceğim. Neslihan Hanım'dan bilgiler alacağım. Mikrofonu uzatacağız. Kendisinden bakalım burada neler yapılıyor. Yine ne gibi başarılara imza atmış. Onu izleyelim.
Neslihan Hanım, ilk önce sizi tanımak istiyorum. Sonrasında burada neler yapıldığını öğreneceğiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz Adana'mıza.
Hoş bulduk.
Ben iki çocuk annesi Neslihan Özbaşaran, Çağ Koleji mezunuyum. Adana'mızda bir aydan beri hızlı zayıflama merkezini açmayı çok hedefliyordum. Her zaman 15 yıldan beri düzenli spor yapan ve sağlığıma dikkat eden, yediğime, içtiğime, çocuklarımdan sonra daha da onların da hayatlarına sporu soktuğum dönemler oldu. Şu an hızlı bir şekilde bir aydır tempolu bir şekilde Adana'ya duyurduk adımızı çok şükür ki.
Süper.
Danışanlarımızdan çok olumlu sonuçlar aldık. Çok hızlı bir şekilde zayıflattığımızı düşünüyoruz. Nedenleri kalori açığını yaratmak. 5 farklı cihazımız var. Bununla beraber diyetisyen takviyesi veriyoruz. Haftada bir diyetisyen eşliğinde hızlı bir şekilde zayıflatmaya çalışıyoruz. Diyetisyenimizle beraber bu cihazlarımıza girdiğimizde 3 gün spor, 2 gün makinayla, emsculpt ve andulasyonla beraber çok hızlı sonuçlar aldık bir ay içinde. Hiç beklemediğimiz derecede 6 günde 4 kilolar, 4.8 kilo yağdan verdiğimiz, evet hem de yağdan çok hızlı bir şekilde kilo verdiklerimizi gördük.
Yağdan.
Bizim için bunlar rekorlar aslında. Ve danışanlarımızı çok mutlu bir şekilde buradan ağırlıyoruz. Çok güler yüzlü oluyorlar ve sağlıklarına daha çok dikkat edip diğer hafta daha motive bir şekilde geliyorlar. Erkek danışanımız da 5 gün, 3 hafta içinde toplam 6 kilo verdi, 5 kilo yağdan verdi. Çok hızlı bir şekilde zayıflamamızın nedeni makinalarımızın ve danışanlarımızın çok düzenli bir şekilde rejimlerine uyup ve çok düzenli bir şekilde su ihtiyaçlarını karşılayıp ödem çaylarıyla takviye etmemiz. Sonuçlarımız çok hızlı bir şekilde devam etmekte. Herkese yerimize bekliyoruz.
Efendim konuştuk. Burada neler yapılıyor? Başarımızdan bahsettik. Davet ettik.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.